Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karabiber deneyi yapacağız. Malzemeler: karabiber, kulak çubukları iki tane, bir tane de fairy deterjan.
Pamuklu çubuk.
Şimdi deneye geçeceğiz.
Bir kapta suyumuz var.
Ha, bir kapta suyumuz da var. Deneye geçiyoruz. Evet, deneydeyiz. Karabiberi löp diye dökmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaşça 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 dökeceğiz.
Evet.
Şöyle.
Aynı zamanda bu karabiberler e, mikropları da temsil ediyor.
Evet, ben yaparken sen de onu söyle.
Birazdan mikropları nasıl kaçıracağımızı öğreneceğiz.
Öğreneceğiz. Şimdi bir deterjansız deneyelim.
Hemen.
Hiçbir şey olmadı. Şimdi deterjana batırıp deneyelim. Gördüğünüz gibi mikroplar kaçıyor.
Evet, mikroplar.
Daha damlayı da gidiyor.
Evet, harika bir şekilde mikroplar kaçıyor. Demek ki neymiş? Ellerimizi.
Yıkıyoruz.
<laughs> Evet, ve koronadan
Kurtuluyoruz.
kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Sevdiyseniz yakında şeker videosu gelecek.
Teşekkür ederiz.